Uğur böcekleriniz de mi gelmiş?
Evet.
Merhaba deyin.
Merhaba.
Aferin.
Merhaba. Merhaba.
Evet, ormana akülü araba sürmeye geldik biz.
Evet. Düştü ama.
Evet, hadi bakalım çalıştıralım.
Düşürdü.
Al.
Dur. Aa, düştü.
Anahtarı kim almak ister?
Anne düştü.
Tamam. Anahtarı al. Ne o düşen? Uğur böceğiniz mi?
Evet.
Tamam, onu şuraya sepetine koy. Aferin. Al bakalım anahtarı Emirhancığım.
Ben taktım.
Oraya tak. Evet, şimdi takın. Hadi gideceğiz. Çabuk çabuk.
Ben de takayım bak.
Oo, çalıştı.
Hayır, şimdi ama.
Tamam. Emirhan abisi bas bakayım gaza falan, bas bakayım çalışacak mı? Şimdi bas. Oo, oley. Evet, biraz geriye doğru gel şimdi. Geri vites hadi.
Gitmiyor.
Nasıl geri gelmiyor? Geri gelir. Gelmez mi hiç? Şeyle ha, onunla evet kardeş gösterdi.
Bak öyle bak.
Evet şimdi geri. Hayır. Geri yap. <laughs> Emirhan yanlış yapıyor. Bunu geriye alacaksın. Ha, şimdi bas gene ileri gaza. Gaza bas. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Git git. Şimdi direksiyonu döndür, şu tarafa döneceğim. Hadi dön şimdi. Vay. Şimdi biraz geri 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 geri. <laughs> Çalılara girme. Hadi. Vay, Emirhan ve Masal şu anda geziye çıktı.
Evet.
Şimdi dön bu tarafa dön. Şöyle şuraya gidelim Emirhancığım. Bak buraya doğru gidelim.
Evet.
Vay. Döndür döndür. Hem gaza bas hem döndür. Döndür döndür döndür. Aferin. Şimdi hiç döndürme. Git git. Bas gaza git. Git hadi.
Yani istersen.
Tamam. Vay. Süper. Abimize bak. Bravo sana. Şu tarafa doğru dön. Bak şu yola doğru gidelim. Yola doğru döndürebilecek mi? Bekle bekle. Biraz daha döndür. Döndür.
Orada var. Hadi.
Tam dön, döner. Sen döndür. Git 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 git.
O.
Git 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 git. Bu tarafa, bu tarafa. Aa, kendi çevrende dönüyor. <laughs> Harikaydın Emirhancığım, süper. Bravo. <laughs> Vay. Emirhan tam bir şoför. Şimdi bak, dur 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 dur. Dur dur.
Git geri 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 geri. Biraz daha geri git. Biraz daha geri git. Hadi şoför. Şimdi bekle bekle bekle. Dur dur. Bak şimdi bana. Böyle gel. Böyle gideceğiz. Hadi bakalım. Vay. Süper şoför yollarda Emir Masal, bay bay Masal'a. Süpersiniz.
Hepsi.
Bir şey olmaz, hadi git.
Abo.
Bravo, bravo. Hadi bakalım. Vay. <laughs> Süper. Yanıma gelin, yanıma. Yanıma gelin. Wow. Wow. Arkana bak, arkana. Biraz daha böyle bu tarafa doğru döndür.
Hadi dur.
Döndür. Hadi aşkım, hadi. Düt düt, bay bay. Şimdi geri doğru gel biraz. Geri gel.
Abi bir dakika.
İnme inme, bir şey yok. Işıklarımız yandı Emirhan ama artık
Onun orada.
bak ışıklarımız ne güzel yanıyor Emirhancığım.
İnek bu.
Ama görünmüyor gündüz olduğu için.
Ama hadi gidelim inek bakında. Orada.
Gölgeye gidin. Oo! <laughs> Bravo. Çok hızlı gitmeden gel hadi. Ben de geliyorum sizle.
Değil mi?
Hayır dönme, gel. Direkt gel.
Ben yola gitmedim.
Gel hadi. Geçin böyle gidin.
Yola git.
Git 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 git.
Bok ya değil mi?
Orada. Hadi bakalım gelin buradan böyle dönelim.
Hayır, onun altındaki bok.
Bir şey yok hayatım.
Hayır, onun altındaki.
Tamam. Hadi bakalım döndür. Şöyle döneceğiz. Gölgeden geniş al. Geniş al. Tamam böyle dönersin. Vay abimiz çok güzel bir şoför. İyi ki geniş al dedim. Vay.
Ya orada bok var.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim, orada bok var.
Şöyle dönüyoruz hayatım ağacın çevresinden.
Ne? Vay, tamam. Frene bas, frene. Frene bas.
Hadi.
Vay süper, harika bir ormanın içinde, parkların olduğu yerde akülü araba sürüyoruz. Akülü arabadan bize bay bay yapın.
Anne. Akıllı arabasında demiş var.
Aa, küçük kamyonet, büyük kamyonet.
Bak anne.
Evet, onlar yabani palamuta benziyor.
Bu büyük kamera, bu büyük kamera.
Palamut mu bunlar sevdicek?
Bu büyük kamera, küçük kamera.
Palamut.
Yiyelim mi?
Yenmez. At.
Aşağıda mı?
Vay, şu tekerleklerimize bak bir. Harika, kocaman tekerleklerimiz var.
Anne de kaynaklı.
Evet, akülü arabamızın kocaman tekerlekleri var.
Abi beklemen gerekir. Ben artık giydim çünkü korktum.
Tamam. Sen niye korktun?
Çünkü buraya düşüyordum çünkü.
Ay, düşmedin ki. Düşmezsin abicik. Seni çok güzel bir şekilde gezdirdi Masal.
Evet, bak tutuyor.
Düşmez, düşmez değil mi?
Evet, tutuyor.
Evet. Binmeyecek misin Masal?
Aa, evet. Bilmeden.
Binmeyeceksin mi? Tamam. Hadi sür abisi. Sür abisi. Ama buraya doğru gelme. Geriye doğru git. O büyük alanda sür.
Vuruyor.
Şimdi dur. O çalıya basmayalım.
Orada mı?
Evet. Böyle döndüre döndüre. Hadi bakalım. Evet, aferin. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun.
Burada.
Evet.
Bak bu.
Evet. Evet hayatım. Aynen öyle. Biraz evet, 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 evet. İyi gidiyorsun. Git, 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 git. Şimdi dur. Şimdi döndür. Aferin.
Burada kayayım ya. Tamam.
Tamam.
Burada kayalım. Kayayım.
Kayacak mısın?
Evet.
İyi hadi. Akülü arabamız. Abiyle abla seni burada yalnız mı bıraktı? Kay bakalım.
Kayayım.
Kay.
Gel.
Kay, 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 kay. Hop, aferin. Sen de.
Bilmiyor.
Bir dakika ama kardeşini bekle. Hop. Af. Aa, kalk ayağa, kalk, bir şey olmaz. Kalk.
Ben kalayım.
Tamam kalk aşkım. Tam toza oturdum. Hadi yürü.
Güzel mi?
Abimizin yanına. Tamam. Hadi bir kere bakalım Emirhancığım, sen bu arabayı kapatmadan gittin. Kaza yapabilirdi. Şimdi bir kere kapat, görelim nasıl kapattığını. Anahtarını çıkar bir görelim.
Evet. Şimdi son kornasını çaldırıyor. Bak evet bitti. Heh, kardeş gene çalıştırdı. Hadi bakalım bana bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Aferin size.
Tamam tamam.
Görüşürüz.